Wave bittik. Şimdi gidiyoruz yardıma. O Blue'yu alana kadar biz onu 50 kere keseriz. Swain çaldı kill'i.
İyi para, iyi para, Allah bereket versin.
Gayet güzel bir kill çalışıydı. Neyse sıkıntı değil. Nasus'a gidelim bakayım devam edecek mi? Tabii ki edecek. Oo, hem de sinirli bir devam ediş. Nasus'u bir indirelim.
İyi para, iyi para, Allah bereket versin.
Swain 2 oldu ama ağzına tüküreyim ya. Tamamdır. Çıkalım ufaktan ya da su atalım kaynağı. Tek yedi, hack dedi.
İyi para, iyi para, Allah bereket versin.
Onu da öldürdük gider ayak. Swain yine çaldı bunu. Oğlum Swain. Evet arkadaşlar. A'dan Z'ye serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ANİVİA ile devam ediyoruz. A'da sırada ANİVİA var. Artık dedim ulan tek oynayacağım ama 50 kere deniyorum çünkü. Takıma 4 tane insan atmadığı için. Ne yapalım ne yapalım. Bir tane gold izleyici bir çekeyim dedim. Onunla beraber oynayalım. Dedim sen çok fitleme. 50 kere ölmediğin sürece sıkıntı yok. Hem bir yandan senin de işin görülsün hesabında. Kaldığımız yerden çarı anlatarak, kendimizce öğreterek devam ediyoruz. Doran yüzüğü başladım. Karşımızda Xerath var. Ve biraz komplike gözükmeyebilir ama keyifli ve güzel çar. <clears throat> Şimdi ne yapacağız? Olabildiğince erken altı olmaya çalışacağız. Alistar'ı gördük. Aslında şu an bir şey yapmaya gerek yok. Çarda minyon alması bayağı zor. Çok az AD'si olduğu için 56 vuruyor. Dodge'layamadık. Matchup'ımız iyi değil. Ya fena değil. Yakalarsam öldürüyorum da yakalaması çok zor. Range uzun olduğu için. Usulca 6 olup arkasına duvar atıp atıp keseriz bunu. Hop. Aa, elektrik veri patlatamadım. Şimdi patlar. Güzel. Ben Q artı otoya patlıyor diye biliyordum. Galiba biraz daha geç patlatmamız lazım Q'yu onun için. Dodge'layamadık. Fena az vuruyoruz farma. Güzel. Biraz saçma yere attı. 2 olduk. Şimdi Q'da tutturursak bunu yamulturuz. Aşağı dodge'lar. Dodge'lamadı.
Dikeyi kaçarak güzel. Script değil. Genelde TR'de script çok geliyor karşımıza ama adam script olmadığına eminim. Şöyle düze düzle elektrik verip atlatalım. Yanımızı kaybetmemiz o kadar önemli değil. Pasifimiz var. Adam manası bitmesi. Aslında bu matchup güzel bu bir yandan. Duvar açmayacağım. Biraz daha damage'ım artsın. Hop 7 stun'ı. Aa yemedim lan. Hop dodge'ladık. Güzel dodge'ladık. Bir dahaki Q'um geldiğinde. Güzel. Elektrik ver de var. Q tutturursam ölecek. Allah Allah. Hep son piksel. Q tuttursam ölmüştü. Böyle açısını kapatıp. Yok, Jungle Kayn biraz tehlikeli. Buna Q tutturamıyorum. Bu biraz tatsız. Güzel, top lane 1 ve 2 atıyor. Jungle'ı gördük. Rahatız. Güzel, Ignite'ını aldık. Pasifimiz var. Manası kalmadı. Yüz boş vuruyor. Minyonlardan dayak yiyor. Kaçacak. Oğlum Q tutturamamak tatsız ama lane çok güzel kaldı. Bana attı. Bana atması bayağı troll. Burada ward var büyük ihtimalle. Yanlışlıkla Q tutturursam bunu öldürürüm. Güzel, flash'ını aldık. Q'yu bırakırken ki animasyonun sırasında yere sabitlediği için kendine. Flash atmasaydı ölecekti. 80 manam yok. Flash Ignite yok. Bunu pinkleri şimdi. Yanlışlıkla Q'ya verdim. Hop öldü. Bak. Bilerek aşağı yattım. Master'ın kucağına yürüyecek hali yok. Bedava kill. Aa. Q'ya vermemiz biraz kötü oldu. Yanlışlıkla verdim. Base TP atacağım. Master'e yardım gidemem. Manam yok. Manayı da pinkleyelim. Gerçi Master'ı kesti mi yok. Burada bir bundan alıyoruz. Asırlık gitmek istiyorum. Pot alalım. Fazla dürtüyor. Bir dahaki pasifimiz gelene kadar tutar bizi. Gitti öldü.
Beni pingliyor, neden bilinmez. Yani manam yoktu. Gösterdim manamı da. Rest almam lazımdı. Güzel 6 olduk. Daha sonra push'umuz var. Gidelim kaynağı arayalım. Aynen kanka. Mastery biraz kafası güzel. Bunun ilerlemesini bekleyeceğim. Hatta buraya da gelebilir. Burada güzel pusu atarız. Gelmiyor, tamam. Direkt ulti açacağım. Bombayı biraz yavaş yaptım. Ama öldü bu. Oto ataklar güçlü. Q'yu daha erken çıkarsaydım ultide kalacaktı. Daha da kolay keserdim. Şimdi manamı saklıyorum diğer wave'in gelmesini ki hızlı pushlayıp rest alabileyim. Bu şekilde base'imize koyuyoruz. Max'e devam. Ya git başımdan. Elektrik verip patlatıyoruz. Bir canı kalsın. Master'ı belki yanlışlıkla keser. Sanmıyorum da. Bu base atacak. Sanmıyorum botu gelecek. Ama ona girip kule altı onu öldürüp ölecek. İyi bari, güzel. Şu an iyi gidiyor. Bot lane fena durumda değil. Top lane fena durumda değil. Oyun güzel gidiyor. Bu maçı taşırız. Adama 2x CS atmışız. Benim ya Q önemli skill'lerden bahsedeyim biraz bu arada. Ulti gördüğünüz gibi alan içindeki alanda açık durduğu sürece mananız gidiyor. <clears throat> Q bu uzunlukta bir top atıyorsunuz. Tekrar Q'ya bastığınızda patlatabiliyorsunuz. Patlattığınız yerde ban atıyorsunuz. W'su duvar açıyor. Yardım istiyorum. Şu plate'i alalım. Dodge'layamadık. Wave bittik. Şimdi gidiyoruz yardıma. O Blue'yu alana kadar biz onu 50 kere keseriz.
Swain çaldı kill'i. Gayet güzel bir kill çalışıydı. Neyse sıkıntı değil. Dodge'layamadık. Botum olmadığı için dodge'lamak çok zor. Xerath'a erkenden bot da alabilirsiniz bu yüzden. Manayı bitirdik. Bir wave daha pushlayacak manam yok. Base atmam iyiydi. 50 mana olsa keserdim bunu da. Hop güzel dodge. Bir wave daha almak istiyorum. Hangi manayla diye ben de bilmiyorum ama şu an trollüyorum. Neyse şeyden gelir. Mana yüzünden gelir. Güzel itebildik. Hiç beklemiyordum itebilmeyi. Ve yanlışlıkla bir tane vermemiz. Gerçi bu level'da zaten 2 olacaktı. Güzel. Asırlığımız bitti. Base'e biri gelirse maksat eğlence. Char'la troll ile çok kolay yapılıyor. Botu alıp baş melek alacağım. Botu ne almalıyız? Çok CC aslında Merkür yok ya, almayacağım. Bot bayağı hop Xerath bota gitmiş. Hah. Oy çok iyi dodge'ladık. Bu öldü. Kapatıyoruz ultiyi. Ah be. Ah neyse son anda yetişti. İn lan oradan. Lan nereye indi ya? Onu da keserdim ya. Duvarı güzel atsaydım. Oto ataklar önemli bu çarda. Elektrik verip patlatmak için. Vurabildiğince vurun. Ultiyi bir de nasıl açtığınız önemli. Çıkışına W önemli. E'nin kritik atma olayı var. E'nin kritik atma olayı rakibe ya Q'nun geçerken çarpması lazım. Yani o buzul efektini yaymanız lazım. Ultiyi bak direkt atarsam E çalışmayacak. Bak kritik atmadı, gördünüz mü? Ultinin genişlemesi lazım kritik atması için. Önemli trick bu. Bak ulti genişlesin sonuna kadar. Ondan sonra atayım E'yi. Bak kritik attı 415. Direkt yani RE yaparsanız kritik atmaz. Yani boost tutmuş rakiplere fazla vuruyor. Kritik dediğim iki katı vuruyor işte. Burada totem varmış. Bu bizi biraz buraya gelemez bir daha. Q'su da olmaz. Gelirse ölür.
Dolmuş Q'su. Neyse bir wave daha atalım. TP'miz var. Biraz daha canımı indirebilirim. Vursun bana. Bilerek yiyeceğim. Manam azaldıkça asırlıktan mana gelsin. Canım azaldıkça. Tamam yeter. İlk vuruşu da kastırmayalım bedava. Base atacağım. Bu benim base'imi bozmaya koşacak. Bir yandan freeze mi atıyor? Freeze atıyorsa helal olsun böyle de ama TP'm var. Çok da bir mantığı yok freeze atmasın. Göremeyecek. Benim base'i bozamadı. Bir TP atacağım. Keseceğim bunu. Hop. Al sana freeze. Freeze'in kötü yanı bu arkadaşlar. Yakalayamadım bacağından. Dive'larız bunu şimdi. Ama benim bu skill shot'larla neyse tamam güzel oynadık. Bayağı bir şey kaçırdık ama fed olmamın gücü adına. TP'si olan adam öyle freeze atması çok mantıklı değil. Normalde mantıklı da bu durumda mantıklı olmadı. Hop, güzel dodge'ladık. Bayağı güzel oynadık burayı. Kayn'ın W'sunu dodge'larsanız gördüğünüz gibi bayağı paket bir şampiyon. Ulti de basamadı. Ulti basacağı sırada atladı sana bilerek. Daha pasifim vardı gerçi de. Buraya da itelim. Crit atamadım Cannon'a. Ordumuzu atalım. Bu şekilde R'yi base atarken de kapatabilirsiniz. Canım da olsun diye attım. Sırlıktan dolayı. Aşırı fed durumdayız. Canım da olsun diye yine açık bırakıyorum. Blue çok güzel olur. Xerath'ın SS'ini vermedik. <laughs> Yine bir yere yürüyordur. MF fed durumda sıkıntı değil. Diğer bütün lane'ler kazanıyor. Nasus ne durumda ona da bakalım. 228 stack. Fena değil. Kötü durumda olmasına rağmen stack yapabilmiş. Bunu dodge'layamadık. Vuramadık. NT denebilir. Buradan geçirmeyeceğiz bunu. Dolan bakalım. Benim artık Roam'a çıkmam lazım. Fazla durduk burada. Hatta karşı ormana hasar da verebiliriz. Tamam varmış bunlar.
İki ormana hasar verelim. Alabileceğim kolay ne varsa alalım. Ulan köpeklere geçelim. Şimdi bir wave daha alayım. Fed olmaya bakın. Rakip jungle'dan ne alırsanız aşırı güçlü. Bayağı önemli. Hangi lane'de oynuyorsanız oynayın. Öndeyseniz üstünlüğü böyle yaymanız lazım. Nasus'a gidebilirim. Free kill. Gidiyorum da. Blue varsa bunu da alabilirim. Aa, Nasus mu Blue mu? Nasus diyorum. Sonra alırım Blue'yu. Yani W range'ine girmiyoruz. Bize W atmasın diye. Kill'imiz çalındı olsun. Biz de wave'ini alalım o zaman. Jungle buradan bilmiyorum ama ben buna başlayacağım. Buradaysa biraz kötü olacak. Manam yok. Manayı idareli kullanalım. Bundan dayak yiyelim canım. Manamız gelsin. Aha. Yardım lazım. Hop. Kulesinin gold'unu aldık. Güzel. Bayağı iyi dodge'ladık. Mana yok ama. Mana. Nice. Double buff aldık. Aa. Premate'den bir KS ultisi geldi ama beceremedi. Bunu alıyoruz. Direkt, genelde Zhonya alınıyor direkt. Üçüncü item. Fix ya bu build'i. Hep buz daha güzel oluyor diyen de var. Hep buza alışıksanız hep buz daha güzel olabilir. Özellikle yüksek elo'da. Ama ben asılı sevdiğim için asılık oynuyorum. Double buff'ın gücü adına. Bunda biraz vuruyorum bunları. Şu şeyi doldurmaya çalışıyorum baş meleği. Geçerken hem yardım da olsun bir yandan. Güzel kaptık. Az kaldı. Baş melek bitince bu çar aşırı güçleniyor. Bura biraz sıkıntılı olabilir. Alistar'ı keseriz. Alistar'ı yolladık. Şöyle kapatalım burayı. O flash attı. Alistar'ı stunlıyorum beni stunlamasın diye. Güzel. Ölmeden Alistar'a çıkardık. Daha pasifimiz var. Hiçbir şey olmaz. Hop. Çok çok güzel bir clutch dodge. Bunu dodge'layamadık ama. Bunu da dodge'layamadık. Master'da alamet yok. Kuleye orada dursun. Ben ormana dönelim.
Güzel. Oyunu yavaş yavaş açıyoruz. Xerath sağa sola ulti atıyor sinirden herhalde. Swain atmış da olabilir. Canı azmış Swain'in. Buradan Nasus'a çıkalım. Karşı ormana zarar vere vere. Ha, Kayn geliyor. Kayn'ı gördüm map'ten. Bunu da bekliyorum. Gelecek Romp'una. Gelmedi. Nereye gidiyor bilmiyorum. Nasus'a gidelim bakayım devam edecek mi? Tabii ki edecek. Oo, hem de sinirli bir devam ediş. Nasus'u bir indirelim. Swain 2 oldu ama ağzına tüküreyim ya. Çalıyor killlerimi. Öldüremezdi beni, daha şeyim vardı. Hop. Geçti mi lan? Aa. Engelledim diye düşündüm de. Geçmiş. Alistar arkada bir yerde gördüm de hiç. Kali. Ya, ne yapıyorsun ya? Görünmez olduğum için ulti atamadı. Botlara girip. <laughs> Hayat tilt olmuştur. Orası bayağı şanssızdı onun adına. Keser de büyük ihtimalle. Xerath gelecek buraya. Xerath'a bir çaça. Pasifim yok. Öldürme ihtimali. Ha, bota gitmiş, güzel. Kayn doğacak. 7 saniye ben bu kuleyi alırım. 3 saniyeyi alırım ben bu kuleyi ama Kayn'dan kaçabilir miyim sanmıyorum. Flash'ı var büyük ihtimalle. Böyle manayı biraz harcayalım, canımız da olsun. Tamamdır. Çıkalım ufaktan ya da su atalım Kayn'a. Tek yedi, hackledi. Onu da öldürdük gider ayak. Swain yine çaldı bunu. Oğlum Swain 3 tane kill çaldı benden ya. Sadece W atıp killlerimi çalıyor ya. Helal olsun, yetenek bu da. Çalmasan ya artık killlerimi kanka. Gerçi burada bir şey diyemem. Burada W atmasa büyük ihtimalle öldüremiyorduk da. <clears throat> Yine de boştan bir ağlayalım adama. Maç güzel gidiyor. Bunlar bunları Nos fena oynamıyor da Alistar biraz kafadan kontak. Topside'a TP atıyorum. Niye adamın topside'ını döneceğim? Zoya neden alıyor? Ulti Zhonya'sından dolayı tamamen. Tamam, gelmiyor adam. Farmı alıyor. Önce ormanı dönelim. Sonra pusu atarız buna. Şu an çok az vuruyormuş gibi hissediyorum ya. Aynı pusu atıyoruz. Gelecek buradan.
Ne çabuk çıktı lan CC'den. Merkür almış mı? Yo, ründen sadece. Onu sadece rün kurtardı baya. Güzel. İtelim taptan. Aslında bir kuleyi alsak daha iyi ama. Yavaş yavaş açıyoruz oyunu. Hiç aceleye gerek yok. İnipleri almıyoruz. Almayacağım inibi.
Süzül.
Bedava farma gerek yok. Alistar'ı keselim burada. Kötü oynadım biraz. Bayağı kötü oynadım burayı. Keserdim. Ah. Vurdum büyük ihtimalle. Evet, vurmuşum.
Da bin
Aramıza bir... Burayı daha iyi oynardım ya. Burayı da iyi oynayamadım. Damage'ım çok az ya. Zhonya'm olduğunu unuttum ya. Zhonya'mla oynasam hiç flash'ıma bile gerek kalmazdı. Tamam, bunu yakaladık. Yok.
Bu rüzgar
Ulti açayım da can gelsin. Boş boş ulti açıyorum can gelsin diye.
daima tetikte.
Bloom olduğu sürece canı da doldurabiliyorum bu sayede. Ama işte bundan skill yiyince pek de bir anlamı kalmıyor. Bir base atalım ya bir tur. Hazır baron var. Bakıp zaten oldu. Rakibin mentali de yedik.
Kar tanesinde bir anlam gizli.
Şu an 1v5 atarım gibi bir his var. Rabadon bitse kesin atarım da. Şu anda aşırı güçlüyüz. Evet, 17 level'ız. Değil mi? Bu rakip ormana dönmek, her zaman her yerde bir şey kesmek bayağı öne geçiriyor sizi. Şu an duvarım ne oldu? Oo. Burayı kapatamaz ama. Dur bakayım, bir şey deneyeceğim.
Çağları besliyorum.
Yok, olmadı. Bu eskiden oluyordu galiba, artık olmuyor. Ulti görüş de vermiyormuş. Kendim orayı kıstırıp şu duvarın arkasına atmayı da hedefim ama bilmiyorum, oluyorsa da yorumlara yazın, ben beceremedim. Artık olmuyor olabilir.
Seni düşün.
Tam biraz karanlık yerden gidiyoruz. Ama o Xerath'ı istedim. O Xerath'ı bir öldüreyim.
Base'ini kapayım bakayım nereye gidecek. <laughs> Duvar büyüyünce bayağı eğlenceli oluyor. Botu açtılar. Biz de midi açalım. Nasıl toptan gidiyor. Bak. Biraz şımarık oynayalım. <laughs> Ya. Sonra. Daha pasifim var. Zonya'm var. <laughs> Gayet büyük ihtimalle klavyeyi falan ısırmıştır sinirden. Aa, aa, tarıyor beni. Aa, ama o kadar öndeyim ki damage yetmiyor. Tak, gider ayak aldık. <clears throat> GG. Güzel bir maç oldu. Benim ya da gördüğünüz gibi bedava puşu olan güzel bir çar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Aşağıdan beğen. Videoya bir şeyler bas işte ne görürsen. Hadi görüşürüz. Bay bay.